Değerli kardeşlerim, değerli hanımefendiler, değerli basın mensubu kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. 7 Haziran genel seçimlerine yönelik aday adaylarımızı kamuoyuna ilan etmeye devam ediyoruz. Bugün de yine değerli bir hanım kardeşimiz partimizden milletvekili aday adaylığı müracaatında bulundu. Hep söylüyoruz, siyaset toplumun sorunlarına çözüm üretebilmektir. Toplumun da yarısından fazlasını hanımefendilerin, bayanların oluşturduğunu bildiğimize göre erkek bakışıyla toplumun sorunlarını doğru bir analiz yapmak, sorunları tam anlamıyla çözümlemenin de mümkün olmadığı ortada. Bu nedenle siyasette muhakkak surette bir kadın bakışının, siyasete de bir kadın dokunuşunun olması zorunluluk. Biz de AK Parti olarak partimizin bütün organlarında, yönetim kurulu organlarından tutun, her türlü kademesinde hanımların görev almasını, hanımların sorumluluk üstlenmesini bu niyetle teşvik ediyoruz. Yine milletvekilliğinde de hanım kardeşlerimizin milletvekili aday listelerinde olması, bununla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece hanımları değil, bütün bir milletimizi temsil etmesinde arzu ediyoruz. Bu nedenle değerli kardeşimize Fadime Hanım da geçmişte partide beraber siyaset yaptığımız değerli bir kardeşimiz, bugün yeni Türkiye'yi oluşturma mücadelesinde bizimle beraber dün olduğu gibi bugün de yol yürüme iradesini bugün milletvekili aday adaylığıyla beraber tekrar ortaya koydu. Ben kendisine milletvekili aday adaylığının hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şahsına, ailesine ve memleketimize hayırlar getirmesini diliyorum. Yine bu mücadelede yeni Türkiye'yi ihya ve inşa etme sürecimizde bize çok büyük katkısının, desteğinin olacağına inanıyorum. Ve bu nedenle de teşkilatlarım adına kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok değerli il başkanım, teşkilatımızın hemen her kademesinde çalışan çok değerli, kıymetli yol arkadaşlarım, eller öpülesi değerli büyüklerim, ailem, akrabalarım, komşularım, arkadaşlarım ve dostlarım, sıcak, soğuk, kar, yağmur demeden topluma aydınlatma hizmetini gerçekleştiren kıymetli basın mensuplarımız, sizleri öncelikle selamların en güzeli olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Benim kişisel tarihimin Çok çok anlamlar ifade eden bu özel gününde beni yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz. Hepiniz sefalar getirdiniz, sefalarla geldiniz. Öncelikle sizlerin karşısına böyle onurlu bir göreve talip olma cesaretini gösteren Fadime Solmaz kimdir? Kendimi kısaca kendi dilimle size anlatmak istiyorum. İlkokulu Battal Köyü'nün Topuz'un samanlığında okumuş ve bugün Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan Battallı Hakkı'dan olma, okula başlama çağı geldiğinde kız çocuğu okur muymuş, büyüdü artık diyerek okul yüzü gösterilmeyen ama aynı zamanda çok zeki olan Gevrekli Müşerref'ten 1977 yılında doğma, 5 evladın en küçüğüyüm. Eskilerin hatırlayacağı aynalı televizyon dolaplarının alt katında o nadide televizyonlarımızın evimizin en güzel köşesinde yer alırken bana ayrılan dar alt köşesinde ders çalışmaya başlayan bir öğrenci olarak Yozgat'ın tarihi mekanlarından bir tanesinde ilkokulu bitiririm. Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda. Eller öpülesi İlköğretim Okulum Ayşe Doğan'ı da buradan saygıyla anıyorum. Merkez Ortaokulu'ndan sonra tarihi Yozgat Lisesi'ne okuma fırsatı yakaladım. Ve arkasından yine çok aslında eski sayılmayacak bir tarihte 1994 yılında kız çocuğu bu kadar kilometre yola okumaya mı gönderilir tenkitlerine rağmen Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü kazanarak Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Büyük idealler yeşertmiştim kalbimde okurken. Ben bu okulda asistan olarak kalmalıydım demiştim. Ve o dönemin tüm sınavlarına girmeme ve kazanmama rağmen karşımda şöyle bir soruyla karşılaştım. Nerelisin kızım dediler bana. Yozgatlıyım hocam dedim. Peki dediler. 2 ay sonra öğrendim, elenmişim. Yıllar sonra memleketimin adı ile kazandığım bütün sınavları kaybetmenin acısını gönlümde yaşadım. O çok sevdiğim üniversiteden kopmamak adına aynı üniversitede makine mühendisliği yüksek lisansıma başladım. Yüksek lisansımın ikinci yarısında memleketime dönerek şu idealle, niçin okuyanlar memleketine tekrar dönmezler ki, niçin zengin olanlar Yozgat'ı bırakıp giderler ki diye sorusunun karşılığında ve üniversitemi bitirdikten sonra Yozgat'a döndüm. Ve Türkiye'nin sayılı şirketlerinden olan özel bir şirkette 10 yıl mühendis olarak görev yaptım. İş hayatımdaki en büyük kazanımlarımı da yine bu iş yerimde öğrendim.
Çalışırken aynı zamanda İşletme Fakültesinde ikinci üniversitemi bitirmiş oldum. Sebebi şuydu, üniversiteden beni bir soruyla çıkartan hocama ben üniversiteyle bağımı koparmadım demek istiyordum. Yıllar sonra aradım, o üniversitede bana nerelisin kızım deyip de beni elediğini öğrendiğim hocayı şu anda hapiste olduğunu öğrendim. <clears throat> 1990'lı yıllardan beri, üniversitede olduğum öğrencilik yıllarımdan beri hayranı olduğum, İstanbul İl Başkanlığı'nda, İl Belediye Başkanlığı dönemlerinde hayranı olduğum ve şu anda Cumhurbaşkanımız olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu partimizden aldığım teklifle bundan 4 yıl evvel Tanıtım ve Medya Başkanı olarak partide görev yapmaya başladım. Arkasından Yozgat Belediyesi'nde bir önceki dönem belediye başkanımızın özel kalem müdürlüğünü, mevcut belediye başkanımızın da kültür sanat danışmanlığını yapıyorum. Halen devam etmekteyim. Allah eğer en güzel yetiştirme fırsatı verirse 2 tane de kız çocuğu annesiyim. Yani Yozgatlıyım, sizlerin evladıyım. Gayem hakkı kızı olan Fadime Solmaz'ı bir yerlere getirmek, onun hayallerini gerçekleştirmek değil, Yozgatlı ailelerin, o kız çocuğu okumaz ne işi varmış diyen ailelerin hayallerini gerçekleştirmek. Ben hayatıma yön veren bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir çiftçinin eşeği, çok özür dileyerek söylüyorum, birlikte seyahat ederlerken bir kuyunun kenarından kuyuya düşmüş. Çiftçi eşek kuyuya düşünce telaşlanmış, nasıl çıkartacağını düşünürken bakmış olacak gibi değil. Boş ver demiş, zaten yaşlıydı. En iyisi ben konu komşuyu toplayıp üzerine toprak atayım. Çiftçinin üzerine toprak atmasıyla birlikte tıpkı hayattaki sıkıntılarımızın üstümüze gelmesi gibi eşek daha bir gür sesle bağırmaya başlamış ve arkasından üzerine atılan topraklardan silkinmeye karar vermiş. Ve her silkinişte bu dünyanın yükünü çeken özel hayvan bir adım daha yükselmiş ve ayaklarının altına aldığı o toprakla beraber insanların şaşkın bakışları arasında kuyudan koşarak çıkmaya başlamış. İşte ben de tüm zorluklara rağmen 94 yılında kız çocuğu kilometrelerce öteye okumaya gönderilir mi sorusunun cevabı olarak şu anda Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan babamın gurur kaynağı olmak için üzerimdeki tüm topraklardan silkinip bugün sizlerin karşısına bu onurlu görevi almak için talepte bulunmaya geldim. AK Parti'nin her alanda devrim niteliği gösteren reformlarla Türkiye siyasetinde ilklere imza atmasını ben de sizler gibi her duyarlı vatandaş gibi heyecanla ve gururla takip ettim.
Partimizin dayanak noktası hepinizin bildiği gibi milleti görmekti. Partimizin dayanak noktası olan bu milleti görmesi, bir millet olarak beni insan olarak görmesi ve aynı zamanda AK Parti'nin beni bir kadın olarak görmesi ve yüceltmesi benim bugün burada bu kutlu göreve talip olmama cesaret kaynağı oldu. Gücümüz millet diyen bir partinin neferi olmaktan ben şeref duyuyorum. Bu kutlu yolda bizlere yol açan, önümüzü açan insanlar vardı. Ben burada onların isimlerini zikretmekten şeref duyuyorum. Zerrin Aktürel, Kadın Kolları'nın ilk kadın kolları başkanlarından, Muazzez Binici ablamız, sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bir dönem beraber çalıştık. Sibel Yıldırım ablam hala kendisi görevine devam etmekte. Hülya Sarı Aslan ablam görevini yaptı, tevdi etti ve Ankara'ya gitti. Ve şu anda görevini başarıyla sürdüren İhsaniye Altınok kardeşime de kalben buradan şükranlarımı sunuyorum. Bana sorulan şöyle bir soru vardı. Bu kadar erkek aday arasında, bu kadar dişli aday arasında senin ne işin vardı diye. Ben de diyorum ki ben kimsenin rakibi değilim. Benimle birlikte aday adayı olan tüm siyasi büyüklerimin, ağabeylerimin yanında medeni cesaretlerine gerçekten hayran olduğum Birsen Şöhret arkadaşımın, kardeşimin, aynı zamanda dün açıklamasını yapan Nuriye Özel kardeşimi de canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Bir kadın olarak gurur duydum onlarla. Ve son sözlerimi şu şekilde bağlamak istiyorum. Gönül dünyanda diyor Allah'ı bulursan ölüm de güzel, ömür de. Eğer kalbinin sahibine isimleriyle süsleyebilirsen nefes almak da güzeldir, vermek de. Ve diyor ki yolun hak yoluysa koşmak da güzel, yürümek de. Böyle onurlu bir göreve talip olmanın şeref ve mutluluğunu yaşadığımı bir kez daha sizlerin karşısında belirtmek istiyorum. Kimsenin rakibi değilim. Sadece Cumhuriyet tarihinden bugüne Yozgat'ta bir kadın vekili bırakalım, bir kadın aday olması yönünde bir adım atabilir miyim acaba diye bugün sizin karşınızdayım. Fadime Solmaz olarak sizlerden dua ve destek alarak ve çalışma arkadaşlarım bilirler, çalışırken çok heyecanlıyımdır. Bütün heyecanımla birlikte ben koşmaya talibim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Fadime Solmaz'ı da önce Allah'a, yine sizlere emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Duygusal bir konuşmaydı. İşte başta söyledim, siyasette kadın bakışı mutlaka olmalı. Eğer bu bakışı biz siyasette ortaya koyamazsak toplumun sorunlarına çözüm üretme noktasında eksik kalırız diye. Gerçekten kadınların dünyaya bakışı, kadınların topluma bakışı ve toplumun sorunlarını analiz etmesi noktasında bir farklılıkları var. Ve Fadime Hanım'ın bu konuşma metni de konuşması da esasen bu farklılığı fazlasıyla içerisinde barındıran bir konuşmaydı. Biz de bundan sonraki dönemde hep söylüyoruz, yeni Türkiye'yi gerçekleştirme noktasında toplumumuzun sorunlarının büyük bir bölümünü hallettik ama toplumun önünü açmak, toplumun ufkunu açmak adına önümüzde çözümü bekleyen bir sürü meselemiz var. Ve bu meseleleri inşallah kadınlarımızın, hanımefendilerimizin de katkısıyla hep birlikte çözeceğiz. Fadime Hanım'ın da buna çok büyük katkı sunacağına ben inanıyorum. Bütün hanımlarımız gibi katkı sunacağına inanıyorum. Tekrar kendisini çıktığı bu kutlu yolda kutluyorum. Mevlam hakkında, hakkımızda hayırlısı neyse onu versin diyorum.
Amin. Amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Ben size bu şekilde.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Bu destek verici konuşmanızdan dolayı ben sadece kendi adıma değil, tüm Yozgat kadını adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Erkeklerden özellikle destek beklediğimi, kadınlardan daha fazla destek beklediğimi ayrıca belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun Fatoş. Ulaşamıyoruz. Hoş geldin. Teyzeciğim, ben sizi tebrik ediyorum.
Fadime Hanım.
Dua et inşallah.
Fadime Hanım.
Kur'an okulunda geldim.
Fadime Hanım.
Ayağına sağlık.
Fadime Hanım. Fadime Hanım. Allah hayırlı mübarek etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Görüşürüz. Allah razı olsun. Çok güzel. Gerçekten samimi. Valla ben AK Parti'nin genel siyasetine falan girmek istemedim. Ben zaten yoldayım. Ben içimden geleni yaptım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz canım. Teşekkür ederim. Amin. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Dualarınız önemli.
İnşallah. İnşallah. Teyzem hayırlı uğurlu olsun. Allah inşallah istediğine kavuştur.
Başkanım.
Kucaklayayım da hadi.